Mert. Tamam yeter artık denize baktın.
Ne yapayım? Kolay mı dün geceden sonra yüzüne bakmak?
Ya söylüyorum sana babam enişteme patladı. Hem de ne patlamak.
En ağrıma giden de o be gülüm. Baban o Allah'ın denyosuyla bir tuttu beni. Eniştenden bir farkım yokmuş. Fark ne ki? Defolarımın fazlası var, eksiği yok.
Tamam babam sana haksızlık yaptı. Ama o beni korumak için yaptı. Sen şimdi bunları söyleyerek kendine daha büyük haksızlık yapıyorsun. Tamam. Ben konuşacağım babamla. Biraz sakinleşsin konuşacağım. Tekrar kabul edecek seni.
Ya sen konuşacaksın da. Ben dün geceden sonra nasıl bakacağım babanın yüzüne? Adam haklı. Önce kızına güvenmeyip nişanı attım. O yüzden bir çentik attı üstüme. Şimdi de hepten çizdi. Sildi yani beni. Biz yalan olacağız Gülru. Bu sefer harbiden içime doğdu yani. Biz yalan olacağız yani. Ömer Bey.
Aa, Ömer Bey yazıyor.
Çünkü Ömer Bey arıyor Gülru Hanım.
Ya ne yapıyorsun? Versene telefonu.
Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Niye arıyor bu herif seni?
Ya Mert saçmalama ver. Allah, ya bak kapandı. Tekrar aramam gerekiyor şu an. Verir misin telefonu?
Kızım bu herif seni niye arıyor ya? Senin rehberinde ne geziyor bu herifin numarası?
Ya Yonca yüzünden almıştım. Tamam Yonca yüzünden arıyor. Kolye yüzünden.
Alo.
Ömer Bey merhaba. Ben telefona yetişemedim az önce.
Merhaba Gülru, evde misin?
Yok dışarıdayım. Bir şey mi oldu?
Ya senin için de uygunsa bugün buluşmak istiyorum.
Buluşalım mı?
Gülru.
Yonca ile mi ilgili?
Evet. Biraz konuşmamız lazım.
Tamam ben uygunum.
Gülru.
Kıvırcık bahçesindeyim ben.
Olur, biliyorum orayı.
Görüşürüz.
Tamam. Sağ ol.
Ya Mert, Yonca'nın yediği haltlar yüzünden geliyor Ömer Bey diyorum ya. Mert zaten gerginim. Sen de bilip bilmeden
Abiye bak ya. Abi Yavuz hırsız ya. Kızım gözümün önünde herifle buluşuyorsun ya.
kapa gözünü o zaman.
O tırnakların...
O ayağın...
Ulan var ya şu halimi İsmail görse ne der acaba? Nişanlım, pardon ex nişanlım gazetelere çıktı herifle buluşuyor. Ben de oturup izliyorum. Bir de oturayım çekirdek çitleyeyim karşınızda istiyorsan ha. Vay anasını satayım ya.
Geliyor. Mert geliyor Ömer Bey. O kaşına gözüne sahip çık.
Ömer Bey merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Arka masaya geçelim mi? Fazla sürmez.
5 dakika. Geliyorum 5 dakika.
Yani keşke söyleseydin, daha sonra da buluşabilirdik.
Yok yok, siz boşuna aramazsınız. Ertelemek istemedim.
İyi, o zaman ben konuya giriyorum.
Ben gireyim konuya. Yonca'nın kolyeyi çalmadığı ikimiz için de açık değil mi?
Yani bunu söylemene gerek yok. Ben bu kolye meselesini en küçük ayrıntısına kadar biliyorum, merak etme.
Evet ama ablamın annenizden gördüğü muamele korkunçtu.
Yonca'nın adımlarını dikkatli atması gerekiyor. Taner'e ne kadar yaklaşırsa o kadar çok üzülür. Ben bunu aralarındaki yaş farkından dolayı söylemiyorum sadece. Yani bunu söylememin nedeni Taner.
Yonca'yı sevmiyor değil mi?
Taner Yonca'yı kullanıyor. Yani sırf babaannesini, babasını kızdırmak için Yonca'yı kullanıyor.
Pislik. Affedersiniz.
Pardon, lafınızı balla kestim ama kapıdayım ben. Çok bekletme.
Kusura bakmayın. Yani Mert işte.
Hiç fena değil.
Nasıl?
Geçen gün benden özür diledi.
Sizden özür mü diledi? Bana söylemedi.
Elinden geleni yapıyor işte.